Biz çok kalabalık bir aileyiz. Birçok yerde sizi bekleriz. Mikrop derler adımıza. Amacımız size ulaşma. Gel gel dokun bana, neler yapacağım sana. Hasta edeceğim seni. Ellerini yıkama. Seyahate bayılırım. Pis ellerle dolaşırım. Onlar sayesinde birçok yerde bulunurum. Kapı kolu, çeşme başı, toplu taşıma araçları, para kasası, raması tutulacak her yerde, düşürdüğün şeylerde. Elden ele gezenlerde. Hep ben varım, hatırla. Sakın beni unutma. Gel gel dokun bana, neler yapacağım sana, hasta edeceğim seni. Ellerini yıkama. El yıkamayanı çok severiz. Niye mi? Haha. Çünkü biz pislikle besleniriz. Sizi sevdiğimizi mi zannettiniz? Yok öyle bir şey. Biz kendimizi severiz.
Bu şarkı bir kandırmaca. Mikroplar dünyasında. Ellerinizi sık yıkayın. Şarkılarını söyleyin ama sözlerine inanmayın. Ben gerçekten sizi seviyorum. Sağlıklı olun istiyorum. Şu pis mikrop sizlerden uzak dursun diliyorum. Gel gel dokun bana, tertemiz yapacağım seni. Korkma sakın emi, yeter ki yıka ellerini. Başla içinden saymaya. Alfabenin A'sından Z'ye kadar kaç dakika? Sayarken içinden her birini, köpürt ellerinin her yerini. Sürt avucunun içine tırnak diplerini, baş parmağını ovala, parmak aralarına sabun yolla. Bileklerde sakın durma, köpürt köpürt ellerini. Şimdi bir güzel durula, köpürttüğün yerleri.
Bütün temiz çocuklardan nefret ediyorum. Seni her yerde bekliyorum.
El salla mikroplara, basıp giderken pisliğe daha sık uğra. Dostluğumuzu ihmal etme bundan böyle.